Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün taze bezelye buzlukta nasıl saklanır, nasıl uzun süre muhafaza ederiz onu anlatmaya çalışacağım. Ben pazardan beş kilo kadar bezelye aldım. Mevsimi geldiğinde bu şekilde alıyorum. Buzluğumda saklıyorum. Elimin altında hazır. Çok iyi oluyor arkadaşlar. Tüm bezelyelerimi şu şekilde koparıyorum. Böyle temizliyorum. Şu şekilde bir ucunu kırıp temizlerseniz daha rahat ayıklanacaktır. Bezelyelerimi önce şöyle bir ucunu koparıyorum. Bu şekilde çok daha rahat ayıklanacaktır. Tüm bezelyelerimi ayıklayacağım. Arkadaşlar tüm bezelyelerimi temizledim. Şimdi buzdolabı poşetlerime koyacağım. Hiç yıkamıyorum ben. Bu şekilde buzdolabı poşetlerine yerleştireceğim. beş yemeklik olacak şekilde ayarlayacağım. beş kiloyu beş yemeklik olacak şekilde ayarlayacağım. Sizler kişi sayısına göre miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tüm bezelyelerimi buzdolabı poşetlerine yerleştirdikten sonra havalarını alarak buzluğa koyacağım arkadaşlar. Şöyle hafif elimle bastırıyorum.
Bu şekilde buzluğuma kaldıracağım. İstediğiniz zaman çıkarıp rahatlıkla tüm yemeklerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yapıp deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.